Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhaba. Şöyle gazlar, tavuklar hepsi bir aradayken göstereyim. Horozlardan azaltabildiğim kadar azaltıyorum. Daha da çok gidecek var işlerinde. Gazlardan da bugün 3 tane gitti. Bir siyah erkek, bir tane alaca dişi, bir de alaca erkek vardı. O da gitti. Daha da çok gidecekler var. Her ne kadar üzülsem de elden bir şey gelmiyor. Yani son tavuk kalana kadar böyle azalmaya devam edecekler. Şu şartlarda hayvan beslemek gerçekten de zor. Hobiden çıktı artık. Lükse geçti diyebilirim. Gerçekten lükse geçmeye başladı. Bugün biraz ekmek topladım. Yani topladım derken yolda gezerken çöpte buldum. Ve biraz da mısır. Artık tavuklarımı patlamış mısırla besliyorum. Alın bakalım, beğenecek misiniz? Hiçbir şeyden haberleri yok zavallıların. Bilmiyor ki sahipleri artık bunlardan vazgeçmek üzere. Ama üzülüyorum. Hani rengarenk şu hayvanlar. Onca emek. Boşa gidecek şu bozların rengi. Şu horozumun rengi. Ne bileyim, çok güzel hayvanlar var. Yani şu horoza bile elden çıkaracağım. Bu bile gidecek. Şöyle mısırlarını da vereyim, yesinler. Bu da Bella'yla Belkıs. Bize kalan son yavru arkadaşlar. Tek bir tane dişi bıraktık kendimize. Anasıyla beraber eğleniyorlar. Anası artık emzirmeyi bıraktı. Zaten memelerde de süt kalmadı. Maşallah 9 yavruyu da büyüttüydü. Arada sırada memeyi yoklasa da annesi artık izin vermiyor emzirmeye.
<laughs> Ezildi. <laughs> Yavrusunun canının yandığını fark ediyor. Ama anne de yavruyu kıskanıyor. Sevmemize izin vermiyor. İlla kendini sevecekmişiz. Ay. Ama yavru da fena. <laughs> Böyle eğlenceli zamanlar geçiyoruz arkadaşlar. Hayvanlarla uğraşmak güzel bir şey. Gene görüşmek üzere. İnşallah nasip olursa. Hoşça kalın.